Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Mart ayı Para Piyasası Kurulu toplantısında politika faiz oranını iki yüz baz puan artırarak yüzde on yediden yüzde on dokuza yükseltti. Piyasa beklentilerini aşan faiz artırımı nedeniyle dolar Türk lirasında sert geri çekilme görülürken dün karar öncesinde yedi virgül kırk yediden işlem gören kurun an itibariyle yedi otuz iki seviyesinde işlem görüyor. Çarşamba günü gerçekleşen F E D toplantısında faiz oranlarında değişikliğe gidilmedi. Türk lirasında yurt içi siyasette yaşanacak olan gelişmeleri yakından takip edeceğim. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda aşağı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda beklenen kurda yedi virgül yirmi dokuz ve yedi virgül yirmi üç Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Olası yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda ise yedi virgül otuz sekiz, yedi virgül kırk üç seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklentileri aşan bir faiz artırımı gerçekleştirmesinin ardından Euro Türk Lirası'nda sert geri çekilmelerin yaşandığını gördük. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, göreve geldiği ilk günden itibaren fiyat istikrarı için ne gerekiyorsa yapacağını belirtmişti ve yapılan açıklamaların sonucunda faiz artışı kararları ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kredibilite kazanmış oldu. Gün içerisinde yurt içi siyasetinde yaşanacak olan gelişmeler kurdaki volatiliteyi artırabilir. Satışların devam etmesi halinde Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim Euro Türk lirası kurunda sekiz virgül seksen beş ve dokuz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise sekiz virgül altmış ve sekiz virgül elli iki seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Euro dolar paritesi tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomik toparlanma hız kazanırken aşılama ile ilgili olumlu haberler gelmeye devam ediyor. Çarşamba günü Fed faiz artırımına gitmezken erken bir faiz artışının olmayacağının da bir kez daha sinyallerini verdi. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirileri faiz kararının ardından bir virgül altmış seviyelerine kadar yükselirken dün bir virgül yetmiş seviyesinin üzerini görerek son on üç ayın en yüksek seviyesini gördü. Tahvil piyasalarında yaşanacak fiyat hareketlilikleri pariteyi yakından etkiliyor. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarını görmemiz halinde bir virgül on dokuz otuz ve bir virgül on dokuz yetmiş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bir virgül on dokuz ve bir virgül on sekiz elli seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise Mart başında OPEC toplantısı sonrasında yetmiş dolar seviyesini gören Brent petrol dün akşam saatlerinde gelen sert satışlarla beraber an itibariyle altmış üç dolar seviyelerinde işlem görüyor. Dün Meksika Başkanı Obrador'un petrol arzını günlük iki milyon varile çıkacağını söylemesi ve Asya piyasalarından gelen düşük talebin satışlar üzerinde önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. Brent petrole teknik olarak baktığımızda aşağı yönlü hareketlerin sürmesi halinde altmış iki virgül elli ve altmış iki dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte yukarı yönlü bir seyrin oluşması halinde ise altmış üç dolar ve altmış üç virgül elli dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.